Ey Əba Əbdullah, sənin müsibətin bizə ağırdır və bu müsibət bütün müsəlmanlar üçün böyükdür, ağırdır. Sənin müsibətin göylərə və onların sakinlərinə də ağırdır. Allahın lənəti olsun o şəxslərə ki, siz əhl-i beytə haqsızlıq etməyin əsasını qoydular. Allahın lənəti o cəmiyyətə olsun ki, sizin haqqınızı qəsb etdi və sizin məqamınızı tanımadı. O məqam və dərəcəniz ki, Allah sizə bəxş etmişdi. Allahın lənəti olsun o cəmiyyətə ki, sizləri öldürdü və Allahın lənəti olsun sizə qarşı müharibənin tədarükünü hazırlayan insanlara. Mən onlara, onların davamçılarına və onlarla əlbir olanlara nifrət edirəm.
Əsli bad xəzan gülzari dinə, bu dağ ağlar, bülbül ağlar, gül ağlar. Soldu Zəhra gülüstani çəməndə, soldu Zəhra gülüstani çəməndə. Süsən ağlar, cım ağlar, sümbül ağlar. Görüncə çöllərdə Hüseyin yalnız, sahibi Zülfüqarı düldül ağlar. Söndü ocağı evladı Tahanın, Kevnu məkamın Seyyidi Resul ağlar.
Hüseyin'in ciyeri yandı susuz dayı. Fərat ağlar, Dəclə ağlar, Nil ağlar. Kavruldu çöllerde yetiman Hüseyin. Rüzgar ağlar, güneş ağlar, çöl ağlar, məzlum ağlar. Yaralı ya Hüseyin ay. Kavruldu çöllerden yetiman Hüseyin. Rüzgar ağlar, güneş ağlar, çöl ağlar. Yaralı canıma kurban ağam ay.
İlahi, İmam Hüseyin əleyhissalamın şəfaətini mənə qismət et. Məni öz dərgahında Hüseyin əleyhissalam və onun səhabələri ilə birlikdə əməli salih, uca məqamlı, həqiqət axtaran qədəmlərimi sidq qədəmli, sabit qədəm et. Elə səhabələr ki, öz ruhlarını Hüseyin əleyhissalama fəda etdilər.
Çünkü İmam Hüseyin'in kendisinin gerçekleştirdiği kıyamı ve o şehitlerin İmam Hüseyin'in hedefini, İmam Hüseyin'in amacını, İmam Hüseyin'in maksadını İmam Hüseyin'den sonra birileri yayması gerekirdi. Birileri insanlara anlatması gerekirdi. Ve bu anlatacak olan insan gerek dürüst olardı, masum olardı ki olay tahrif edilmesin.
Söylenenin yalanını çıkarmasınlar. Söylenen sözü tahrif etmesinler. Onun için İmam-ı Zeynel Abidin Medine'de de kalabilirdi. İmam Hüseyin'in kardeşi Muhammed Hanefiye rahmetullah aleyh Medine'de kaldığı gibi. Muhammed Hanefi İmam Hüseyin'in kardeşiydi. Sol ayağından çok büyük bir yara ve hasta olduğundan dolayı Kerbela'ya gidemedi. Ve İmam Hüseyin kendisinin yerine kardeşini orada vekil koydu. Tayin ki Kerbela'da olanları, Kerbela'da yaşananları masum imam görmesi gerekirdi. Masum imam canlı yaşaması gerekirdi. Ve masum imam oradaki hem o zulmü, hem o facianı, hem o katliamı, hem Kerbela Aşurasının hakikat felsefesini İmam Hüseyin'in kendisinin din uğruna, İslam uğruna, Kur'an uğruna, Allah uğruna, Allah için insanlığın özgürlüğü ve insani değerlerin uğruna ahlaksızlığı, fesadı, günahı, haramı ortadan kaldırma adına ve bunlara karşı gelip kendi kanını verme adına canını verdi ve bunu insanlara sağlıklı, noksansız bir şekliyle anlatılması gerekiyor. Bunu kim anlatacaktı? İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam hastaydı. İmam-ı Hüseyin'in kendisinden sonra asıl bayraktarlığını yapan Hazreti Zeynep-i Kübra salamullah aleyhaydı. Siz tasavvur edebilir misiniz? İnsan, normal bir insan düşünebilir mi bunu? Bir bacıyı ele alan, bir hanımı, bir kadını ele alan, o kadının kendi gözünün önünde iki tane oğlunu parça parça ederler. Yedi tane kardeşini, o da Hüseyin gibi kardeşi, Ebu'l-Fazl Abbas gibi kardeşi ve diğer altı tane Cafer, Osman, Avn gibi kardeşleri dorgan dorgan ederler. Kardeşinin evlatlarını, bacısının evlatlarını gözlerinin önünde dorgan dorgan ederler. Parça parça ederler.
Siz bir tane hanımı tasavvur edebilir misiniz ki böyle bir hanım ayakta kalabilsin? Bizim bir tane gencimiz, bizim bir tane erkeğimiz vefat ettiği zaman ya kendi eceliyle, hele o da biraz genç olduğundan, ya trafik kazasında, şu şehitlerimizin bacılarını görüyoruz. kırk gün onların aklı başına gelmiyor. Bir tane şehit vermiş, yavrucağını askere göndermiş, vatan koruyucusu olarak, vatan askeri olarak, vatan evladı olarak tezkeresine bir hafta var, iki hafta var, on gün var, şehitlik haberi gelir. Ve o bacı kırk gün kendisine gelemiyor. Tasavvur edebiliyor musunuz? Bir yerde bir olay gerçekleşiyor. Bütün dünya bağlanıyor. Ve gözünün önünde bütün erkeklerini, kardeşlerini dorman dorman ediyorlar. O da yetmemiş gibi kardeşlerinin, evlatlarının, dostlarının, yaverlerinin, yeğenlerinin başlarını mızraklara vuruyorlar. Gözlerinin önünde yürütüyorlar. Siz böyle bir bacıdan ne beklersiniz? Hanım bacılar, böyle bir hanımdan ne beklenebilir? Ve Hazreti Zeynep-i Kübra salamullah aleyha, insanlık tarihinin iffet abidesi, insanlık tarihinin, insanlık yaşamının onur abidesi, Ali ve Fatıma'nın kızı, bütün acılarını yüreğine gömüyor. O kardeşlerinin o şehadetinden sonra bir de o kardeşlerinin yetim balalarını, yetim yavrularını üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında, dokuz yaşında, dokuz on tane yetim. Bunlar kırbaçlanıyor. Bunlar dövülüyor. Bunlar her türlü zulme, işkenceye tabi tutuluyor. Bunlar aç bırakılıyor. Bunlar susuz bırakılıyor. Ve o da yetmemiş gibi bir bacının kardeşlerini, kardeşini dinsizdir diye dinsizlik adı altında şehir ve şehir dolandırıyorlar. Şehir ve şehir gezdiriyorlar.
Bir böyle bir hanımın ayakta durmasını ne kadar tasavvur edebilirsiniz? O gençler ki mantık yürütürler ya, ben o gençlere soruyorum. Gençler, bu nasıl bir mantıktır bu? Mantığınız nasıl olabiliyor? Böyle bir hanımı gerek psikolojik, gerek sosyolojik yönden bir ele alın bakın görün. Böyle bir hanımın ayakta kalması mümkün müdür? Yaşayabilmesi mümkün müdür? Dayanabilmesi mümkün müdür?
İman sabrı.
Ama Ali'nin kızı, ama Fatıma'nın kızı bütün bu acıları yüreğine gömüyor. Ve Kerbela'nın bayraktarlığının omuzlarında, sorumluluğunun omuzlarında hareket ediyor. Düşman, yani devlet, tağuti ve şeytani devlet şu bir düşüncededir ki işte kadınlardır. Kadınlardan ne olabilir? Esir almışık hepsini. Erkekleri bizim önümüzde duramadılar. Kadınların vasfı ne olabilir? Her tarafta, her yerde rezil edeceğiz düşüncesiyle çıplak develere bindiriyorlar. Çıplak atlara bindiriyorlar. Kerbela ile Kufa'nın arası yüz seksen kilometredir gençler. yüz seksen kilometre. Kerbela ile Şam'ın arası bin kilometredir. Düşünün. yüz seksen kilometre bunları çıplak develerde ve çıplak atların üzerinde yol alıyorlar. Geliyorlar Kufe'ye. Kufe'de insanlar bayram Yazid, Übeydullah İbni Ziyad, Zinazade oğlu Zinazade melun ilan edip her tarafı süsledir. Halkı töküp sokaklara. Evlerin üzeri, sokaklar, her tarafın, herkesin elinde bir tane yeşil hurma ağaç yaprağı. Hariciler gelir, dinsizler gelir, İslam'dan çıkmışlar gelir. Davullarla, zurnalarla, təbillerle bayramlık yapıyorlar.
Mızraklarda baş gidiyor. Hüseyin'in başı Kur'an okuyor. İmam Hüseyin'in başını mızrağı vururlar yere. Kırbaçı alırlar. Mızrağın üzerinde İmam Hüseyin'in başını kırbaçlayırlar. Sesini kes diye. İmam Hüseyin'in başı, o dodakları, o yaralı dodaklar, o yaralı dil Allah'ın bu kelamını okuyor. Diyorlar ki eğer Hüseyin Kufe'ye girişte Kur'an okursa, çünkü biz Kufelileri aldatmışız, bu gerek Kur'an okumuyor. Çünkü dinsiz bir adamın Kur'an'da ne işi var? Peygamberin oğlunun başı Kur'an okuyor. O Kur'an da Hicaz lehniyle okuyor. Yürekleri dağlayan bir sesle. Kufe'ye girirler. Kufe'ye girişlerinde topraklar, taşlar atırlar. Taşlar atırlar əsirlərə. Şamata edirlər, alay edirlər, gülürlər. Rivayette var, o günkü şartlarda Kufe halkının nüfusu bir milyon insan yaşıyormuş. Bir milyon. Düşün. Erkek, kadın. Hepsi toplanıp. Zeynep, Ali kızı, ağzını açanda sanki Hazreti Ali konuşuyor. Eyyühel Kufe. Hazreti Zeynep bakıyor ki bunlar şamat edirlər, deyirlər, gülürlər, alay edirlər, başlara taş atırlar, o əsirlərə taş atırlar, o çocuklar qorxurlar dəvələrin üzərində Hazreti Zeynep'in, Ümmü Gülsümün, o xanımların qucaqlarına sığınırlar. O kadar döyülüblər, o kadar əziyyət görüblər, o kadar işkəncə görüblər. Normal insanlardan da qorxurlar o çocuklar. Hazreti Zeynep Eyyühel Kufe deyəndə sanki kurbağanın gölünə nasıl bir da vak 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 ederler. Kurbağanın gölüne bir taş atarsan o vak vak kesilir. Bir anda Kufe halkının sesi kesildi. İlahi takdir tecelli etti.
Tamam melekler, Allah emretti meleklere. Her bir meleğin esintisi bir aparlı oldu. Bir milyon insana Hazreti Zeynep üzünde nikab var. Şu şekil. Bu şekil konuşur. Önünde mikrofon yoktur. Mən kim bağırar. Ey Kufəliler! Mənim imanım var, mənim takvam var. Mən namaz kılıram, mən oruç tuturam. Mən ya Hüseyin, ya Hüseyin deyib vururam. Ya Hüseyin bitirdikten sonra günah yerlerine, günah aletlerine baş koşmayasınız. Baştan da demişim, İmam Hüseyin'in bize ya Hüseyin, ya Hüseyin demeye ihtiyacı yoktur ha gençler. O ya Hüseyin, ya Hüseyin bizim imanımızın ve takvamızın gelişmesine etken olandır. Sebebiyet veren bizimle Rabbimiz arasındaki bağdır ya Hüseyin, ya Hüseyin. Hüseyin'in şehadeti, Zeynep'in döyülməsi, Rukayye'nin döyülməsi benimle Rabbimin arasında, benden senin Rabbimizin arasındaki bir bağdır, bir düğümdür ki ikimizi birbirimize bağlıyız ki kopmayak diye. Yoksa ne ki bizi öldürdüler, siz de kalkın bize tamaşa edin. Kufelilerin tamaşasıyla senin ya Hüseyin arasında ne fark olabilir? Allah göstermesin. Ne fark olabilir? Hele onlar tövbe ettiler. Süleyman İbni Süredi'nin şeyinde, önderliğinde Allah ruhunu şad eləsin, İmam Hüseyin için Kufe'de kıyamlar gerçekleştiren, işkenceler gören doksan beş yaşında bir peygamber sahabesiydi. Peygamberin əshablarından idi. Süleyman İbni Süredi. Onlar ki Kerbela'da İmam Hüseyin'e karşı savaş vermemişlerdi. Bakın o ki deyir ki Allah Kufelilerə lanet etsin, dikkat edelim. Bizim Kufelilerə, bizim Azeri Şiələrinin Kufelilerə lanet okuma hakkı yoktu. Allah göstermesin. Bu mən təvəkkülün sözü deyil, bu şər'i bir sözdür. Çünkü əməlim gərək Kufəlilərdən güzel ola. Hareketim, yaşantım gerek Kufelilerden güzel ola. Yüz bin tane insan toplandılar Süleyman, Süleyman İbni Süredi'nin etrafına. Geldiler, töküldüler Kerbela'da İmam Hüseyin'in mezarının üzerinde kırk gün, kırk gece ağladılar, tövbe ettiler. Allah-u Tebareke ve Teala, Teala onların tövbesini kabul etti. Kalktılar Yezid'in saltanatına karşı kıyam ettiler. O yüz bin kişi de şehit oldu.
Onlardan bir kısımları da Kerbela'da İmam Hüseyin'e kılıç çekenler idi. Ama anlamamıştı. Kanmamıştı. Anlamamazlık, kanmamazlık çok kötü bir şeydir. Cahillik çok kötü bir şeydir. Hazreti Zeynep buyurdu, niye gülürsünüz? Kime gülürsünüz? Peygamber Ali Muhammed'in evlatlarına gülürsünüz. Birdenbire dediler ki ya bu nedir? Peygamber Ali Muhammed'in evladına gülürsünüz. Ben Zeynep'im. Bir zaman var idi ki babam beş yıllık hükümetlik yaptı bu şehirde. Bu şehir İslam başkentiydi. Ve Kufe caddelerinden Zeynep yürüdüğünde Kufeliler kalkardı, sırtlarını dönerdi. Ali'nin kızı özgürce caddeden geçsin, utanmasın, sıkılmasın, çekinme, çekinmesin. Ve Hazreti Zeynep beş sene o şehirde bu kadınlara tefsir dersi verdi, ilham dersi verdi, din dersi verdi, ahlak dersi verdi. İndi Zeynep'e tamaşa edip, şatama edip gülürler. Hop, Hazreti Zeynep salamullah aleyha Kufe'de Emir-el Müminin sesiyle Emir-el Müminin gibi cesaretli o kardeş, o bütün facianın, o musibetin canına, ruhuna gömüyor. Hiç bu, bu hanımın hiç bacı kardeşi ölmüyor. Bu bacının hiç kardeşleri ölmüyor. Bu ananın hiç iki tane çocuğu ölmüyor. Hiçbir şey olmamış. Sırf Allah'ın dinini koruma adına, Nam-ı Muhammedi'yi koruma adına Kufelilerə xutbə verib, hitap verib. O tamaşa edenler, o şamata edenler, o diyenler, o gülenler bir zaman baktılar ki toprakları alıp öz başlarına savrurlar. Eyvay, biz ne yapmışız? Bunlar bizi kandırdılar, bunlar bizi aldattılar. Übeydullah İbn Ziyad vaxtı gördü ki şehir birbirine değir. Hemen bunları aldı içeriye, saraya. Geçtiler, oturttular. Valilere geldikleri zaman bilirsiniz, devlet adamlarının karşısında herkes saygı gösterir. Eskiden de padişahların şunların önünde eğilerdiler. Übeydullah İbn Ziyad sarayın içerisine girende, əsirlər də içəridə, herkes eğildi. Gördüler ki bu əsirlər onurlu bir duruşlarıyla oturublar. İşlerinde bir hanım.
Dedi o hanım niye eğilmir? Kimdir bu? Dediler bu Hüseyin'in bacısı Zeynep. Ayağa kalktı, şamatayla gülerek, alay ederek. Dedi gördün mü Allah kardeşine ne etti? Gördün mü Kerbela'da ne oldu? Hazreti Zeynep'in cevabına bakın. Buyurdu gördüm. Kerbela'da Allah'ın güzelliğinden başka hiçbir şey görmedik biz. Kerbela'da biz Allah'ın güzelliğini gördük. Allah insanları bizimle izzetlendirdi. Çünkü biz peygamberin evlatlarıyız. Benim ceddimle izzetlendirdi. Yer ve gök benim ceddimin nuru hürmetine yaratıldı. Allah benim ceddimi insan alemine, varlık alemine rahmeten lil alemin olarak gönderdi. Ve bu rahmeten lil aleminin dininin yaşanması için benim kardeşimi kendisine kurban seçti. Bundan da büyük güzellik, bundan da büyük onur, bundan da büyük iftiharlık olmaz. Asıl zalim sen ne edeceksin? Ne kadar bizim ismimizi, namımızı lekelemek istiyorsa işle, işleyin, başarılı olamayacaksınız. Ne kadar bizi kötülersenizse kötülün, bizim muhabbet ve sevgimizi insanların kalplerinden asla ve asla alamayacaksınız. Hazreti Zeynep'in bu sözünün altında bir felsefe var. Nedir biliyor musunuz gençler? O felsefe budur. bin üç yüz yetmiş iki yıldır, bin üç yüz yetmiş iki yıldır Kerbela olayından gedip hala Hüseyin aşıkları, Ehl-i Beyt mektebinin aşıkları ya Hüseyin, ya Hüseyin deyip şovk ile, istekle, arzuyla, gözyaşıyla sine vururlar. Yani o muhabbet öyle bir muhabbet ateşidir ki o ateş sönmez. Bir ateşin üzerine su dökersen söner ama ateşin üzerine benzin döktüğünde alevlener. Ehl-i Beyt'in muhabbet ve sevgisi insanların yüreklerinde bu alevi coşkulandırır. Hakkın ve hakikatin tecellisine sebebiyet verir. Hazreti Zeynep'in o sözü normal basit bir söz değildir. Ve bin üç yüz yetmiş iki yıl sonra biz bunu canlı bir şekilde ne yapıyoruz? Yaşıyoruz. O muhabbeti bizim kalbimizden almadılar.
İndi de aynı fitneliği uyguluyorlar. Ehl-i Beyt'in muhabbet ve sevgisini, Ehl-i Beyt'in mektebini, Ehl-i Beyt'in mezhebini elimizden almak için her türlü fitneye başvururlar. Sizin dedeleriniz, babalarınız beceremedi Hüseyin'in sevgisini bu insanların kalbinden çıkarar. Siz mi becereceksiniz Hüseyin'in sevgisine ait olan insanları Hüseyin'in yolundan çıkarmaya? Ya dünya da sizden olsa yine beceremezsiniz. Dünyanın maddiyatını da harcasanız yine beceremezsiniz. Çünkü bu Hüseyin sevgisidir. Çünkü bu Allah sevgisidir. Allah sevgisini, Hüseyin sevgisini insanların kendileri kalplerinden atmadığı sürece Allah onların kalbinden almaz. Bu Ehl-i Beyt Şiaları o sevgiyi kalplerinden atmıyor. O sevginin şovkuyla yaşıyorlar. Siz bunu söndürmeye çalıştıkça o şovk Ehl-i Beyt gençlerinin, Ehl-i Beyt dostlarının, Ehl-i Beyt hanımlarının yüreklerinde her biri kızıl gül gibi asarak, her yılda artarak ve coşarak devam